Kandırdığın köylüleri arkana alınca bir şeylerin değişeceğini mi sanıyorsun sen?
Benim kimseyi kandırdığım falan yok. Sağır değilsen eğer kendi kulaklarınla duymuşsundur. Söylenecek her şeyi onlar söyledi zaten.
Köylünün ne düşündüğü umurumda değil Asiye Hanım. Benim için önemli olan Celal Ağam'dır. Hı.
Biliyorum abi, biliyorum. Şenliğe gelmemem lazımdı.
Ama geldin. Bugün anladım ki köylünün nezdinde ailemizin itibarını hep diri tutmuşsun. Ailemize bağlılıklarını sağlamışsın. Yani vakti zamanında iyi şeyler de yapmışsın Asiye. İyi şeyler de yapmışsın. Sağ ol.